Merhaba Ececiğim, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Çok sıkıldım.
Çok mu sıkıldın?
Hı hı.
Bak benim elimde ne var?
Ay.
Şeker saklama oyunu oynayalım mı seninle? Hadi gel oynayalım. Önce kim saklasın şekerleri?
Benim eldivenlerim var bak.
Neden eldiven taktın bu sıcakta?
Eldiven taktım.
<laughs> Neden ama, bir sebebi olmalı.
Ama şapkası yok.
Şapkası yok. İyi ki de yok şapkası. Hava çok sıcak zaten. Hadi ilk başta kim saklayacak şekerleri? Sen mi saklayacaksın, ben mi saklayacağım? Ben mi saklayayım?
Ben.
Sen mi saklayacaksın?
Hı hı.
Al şekerleri. Sen sakla, ben sayacağım.
Ama elimden kayıyor.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi ben sayıyorum burada. Bittiği zaman bana haber ver, olur mu? Ben şimdi görmüyorum seni.
Olur.
Gözlerimi kapattım. Ne zaman bitecek? Saklamadın mı daha?
Yok.
Tamam, bekliyorum ben burada. Çok zor saklama, olur mu? Yoksa bulamam. Kolay bir yerlere sakla.
Olur.
Oldu mu? Gelebilir miyim?
Hı hı.
Geliyorum. Bir tanesini <laughs> gördüm bile. Çok kolay bir yere saklamışsın.
Yok yok ama
Ama çok kolay bir yere saklamışsın. Ne yapayım, buldum.
yok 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 yok, bir daha saklayacağım.
Onu bir daha mı saklayacaksın?
Hı hı.
Yine mi gidiyorum?
Hı hı.
Tamam. Gelebilir miyim?
Hayır. Hayır gelemezsin.
Şimdi gelebilir miyim?
Hayır.
Ne kadar uzun sürdü saklaman?
Ha?
Ne kadar uzun sürdü? Gelebilir miyim?
Hayır.
Allah Allah.
Oy.
Ne oldu?
İşte. Ha şimdi.
Gelebilir miyim?
Hı hı.
Bakalım nerede? Nereye sakladın Ece?
Bilmiyorum.
Şimdi ben buraları gezeceğim. Sen bana sıcak mı soğuk mu söyle, tamam mı?
Ne?
Yaklaştığım bir yer olursa sıcak de.
Sıcak sıcak.
Sıcak.
Daha çok sıcak.
Çok mu sıcak? O zaman burada bir yerde.
Soğuk soğuk soğuk.
Soğuk mu?
Daha çok soğuk.
Çok soğuk.
Hı hı.
Bakalım buralarda bir yerde mi? Kokuşukların evinde. <laughs> Buldum.
Sen buldun, sen buldun.
Diğerleri nerede? Çekmecelerde olabilir ve ikinciyi de buldum. Şimdi sadece sarı kaldı galiba. Sarı nerede? Buraya bir yere mi koydun yoksa? Hayır. Şuralara bakayım. Hayır, boş. Bak burası kitap dolu.
Sarı nerede ya? Bakayım. <laughs> Sarıyı da buldum.
Ya.
Üçünü de ben buldum. Şimdi sıra bende. Git sen say. Ben saklayacağım. Acaba bu şekerleri nereye saklasam? Buldum. Bir tanesini bunun içine saklayacağım. Bir tanesini şu yastığın altına saklayacağım. Bir tanesini de şöyle şuraya saklayacağım. Gelebilirsin.
Uy.
Hadi bul bakalım.
Çok korktum sesten.
<laughs> Neden?
Çok korktum ses.
Hadi bul bakalım nerede şekerler? Ben biraz zor bir yere sakladım. Çekmecelerde değil. Boşuna bakma bence oralara.
Hocam.
Hayır, çok soğuk buralar. Orada da değil.
Gel.
Bulamazsın. Hayır, bulamazsın.
Ya nereye sakladın?
Ben de sana ipucu vermemi ister misin? Bu taraflarda.
Burada mı?
Hayır, burada değil, o taraflarda.
Burada mı?
Hayır, <laughs> değil. <laughs> Arkada bir yerde. Ben şu an görebiliyorum nerede olduğunu.
Hı hı.
Bakalım sen de görebilecek misin? Yazı tahtasının orada bir yerde.
Hı.
Bakalım sen de görebilecek misin?
Bir gördüm ama.
Gördün mü yoksa? Bakalım görmüş mü? Ece görmüş olabilir mi? Evet, görmüş. <laughs> Ece buldu. Bakalım diğerlerini de bulabilecek misin? Bir tanesi de yatağın orada bir yerde. Sana ipucu veriyorum. <laughs> Onu da buldun. Diğeri de ayıcıklı sepetlerin orada bir yerde.
Hı.
Sana ipucu veriyorum işte, daha ne yapayım? Onu da buldun. Aferin sana.
Sarı.
Hepsini buldun. Sarı burada, pembe de burada, yeşil de orada. Hadi getir yeşili de.
Hı.
Yeşili de getir. Aferin sana. Hepsini buldun.
Sıra bende.
Tebrik ederim.
Sıra bende saklan.
Sen mi saklayacaksın?
Hı hı.
Tamam, ben yine mi gözümü kapatacağım?
Hı hı.
Kapatıyorum. Ben şimdi sana bakmıyorum. Sen sakla iyice, tamam mı?
Tamam.
Sakladın mı?
Hayır. Hayır bakma.
Bakmıyorum, gözüm kapalı. Seni görmüyorum.
Sakladın mı?
Ya hayır.
Yoksa çok zor bir yere mi saklıyorsun?
Yok. Çok zor bir yere saklıyorum.
Olamaz. Çok zor bulacağım o zaman.
Şuraya saklıyorum ha.
Sakla, ben bakmıyorum sana. Sakladın mı?
Evet.
Gelebilir miyim?
Evet.
Geldim. Nerelere sakladın? Buralarda bir yerde mi? Kokuşukların evine sakladın mı?
Yok, yok, yok bana.
<laughs> Bakayım. Bakayım ama.
Hayır.
Aramayayım mı hiçbir yeri?
Hayır.
Çekmecelere bakayım o zaman. <laughs> Kendi yuvarlandı geldi. Buldum sarıyı, bana ne? Ben buldum. Pembeyi de buldum. Kokuşukların evinde. Geriye bir tek ne kaldı? Yeşil renk kaldı. Bakalım yeşil renk nerede? Acaba sepetlerin içinde bir yerde mi? Bakalım.
Yok, yok.
Hayır, burada değil. Burada mı? Hayır değil. Bebeklerin burada bir yerde mi? Cico Bella, sen biliyor musun yeşil şeker nerede?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bu benim cici Bella'm.
Evet, Cico Bella bana yardım etmedi. Yastığın altında mı acaba? Hayır değil. Yoksa yazı tahtasının orada mı? Bakayım, burada da değil. Yoksa burada mı? Yeşili de buldum. Üçünü de ben buldum. Ne yapıyorsun Cico Bella'yla? Ne yapıyorsun?
Ya yapıştıramıyorum.
Yapıştıramadın mı? Aa, Cico Bella'nın yapışkanı kendi elbisesine yapışmış.
Hı?
Kendi elbisesine yapışmış.
<laughs> Anneciğim seni öpüyorum. Hepsi var ya bunun.
Öptür kendini.
Ha?
Öptür bakalım kendini Cico Bella'ya.
Anneciğim, emzim.
<laughs> Emziğini istiyor Ece. Emziğini ver.
İyi geceler anneciğim.
Aha, uyudu.
Seni seviyorum anneciğim.
Seni seviyormuş Ece. Sen de onu seviyor musun?
Hı hı.
Sen de söyle. Seni seviyorum Cico Bella'cığım de.
Seni seviyorum. İyi geceler anneciğim. O da burada. Anneciğim seni öpüyorum.
Biz de seni öptük Cico Bella. Hadi hoşça kal diyelim Ececiğim.
Hayır.
Hoşça kalın. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Anneciğim öpücük öpücük.